Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Nitelikli incelemenin hastası izleyenler için bir kez daha ekranlarınızın karşısındayım. Bu videoda ne olacak? Bu videoda Kum Karolina, Chef Bi, Havvi, Nightlife şarkıları üzerine konuşacağım. İlk tepkiniz hazır ve nazır olacak karşınızda. Umarım hepiniz iyisinizdir. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar paslamayı unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz önemli. Önemli olmasa bu kadar söyleyip durmam bunu. Dilerseniz vakit kaybetmeden Karolina ile başlayalım. Çok kıyak başladı, öyle söyleyeyim. Kanlı bir gelinlik giymiş bir gelin gördük sanıyorum ki. Hemen kim ne yapmış onu da bakalım ya, hazır durdurmuşken. Written and performed by Kum, produced by Tanerman, ta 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 Tanerman, mix mastering by Alba, hmm, directed by Burkut Kum. Burkut Kum acaba kendisi mi? Bilen varsa yazsın, ben Kum'u çok bilmiyorum. Story by Burkut Kum, İlayda Ceyda Çallı. Sanırım senaryo menaryo işleri, hikayeyi de onlar yazmış. Dop falan filan derken yine bir ton emek görüyoruz arkadaşlar. Edit by Burkut Kum. Color Artist Musab Çelik. Animation by Semih Salihoğlu, Burkut Kum. Vay be. Her işte var hemen hemen ha. Helal olsun.
Yeah, hey, uh. Yeah, hey.
Yani başlar başlamaz şunu söyleyeyim, çok kıyak başladı. Görüntüler de çok kıyak. Bildiğim böyle eskitmişler havayı, ortama ve tarih marih yazıyor ama bakıyorsun iki bin yirmi iki yani. <laughs> Çok iyi. Acaba bir yol hikayesi mi olacak bilemedim. Dur bakalım, bir benzin istasyonuna da girdiler. Orada birden bir muhabbet olabilir. Yani bu aksiyon filmlerinde falan denk geldiğimiz sahnelere benzeyen sahneler mi karşımıza çıkacak acaba? Ve olabilir, neden olmaz.
Yeah. Karolina, oh, oh, bırakmadım ki bir an. Oh, oh, seni sevmek çok zor inan. Yeah.
Üf, ne biçim başladı lan? Çok iyi olmuş. Daha şimdiden ben acayip sevdim. Gerçekten zımba gibi şarkı olmuş ya. Helal olsun. Vokal efsane. Çok iyi girmedi mi şarkıya? Siz ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yazın.
Hadi dön şu sigarayı. Kız yine istasyon ettim. Bu kadar tamam da bu kadarı çok. Şeytan hamle yapsın bırak da sen fully ayık ol. Panik olmanın sırası değil sıran gelince. Saçma sapan bu nasıl şehir valla ben bilmiyorum bilmiyorum. Bugünlerde all I do is money walk money walk. Covid değil sesim bas bariton bariton. Sevmesen de dinliyordur.
Abi şarkı efsane olmuş ya. Çok kıyak olmuş şarkı. Gerçekten bomba. Bir de şöyle havası suyu gerçekten farklı. Çok böyle hemen piyasaya baktığınız zaman çok çabuk ayırt edebileceğiniz, kendini ayrıştıran, diğer şarkılardan piyasadan ayrıştıran bir şarkı olmuş. Acayip sevdim. Müzik zaten muhteşem arkadaşlar. Müzik efsane ya. Efsane.
Manitan kaçar gibi kazandım bugün taşaklarım yirmi ton. Ya önden maymuna benziyorum profilim Al Pacino kokun der gibi sanki bu filmde olur mutlu son. Karolina ma bonita mamacita. Fly Slayer. Sorsan karantina, Diamond Aquafino. Tavrım pro bono, tek önemli şey amigos. Tüm diğer ışıklar sönersen sen olunca konu. Zaten ben de biliyorum sevemezdim onu. Karolina.
Üf, tipler nasıl peki? O reisin tipi. <laughs> Ortam çok iyi yani. Gerçekten bravo diyorum. Sözlere de hafiften bakalım. Gayet kıyak ya. Karolina, o bırakmadın ki bir an. Seni sevmek çok zor inan. Hadi dön şu sigarayı. Kız yine istasyon ettim. <laughs> Bu kadar tamam da bu kadarı çok. Şeytan hamle yapsın bırak da sen fully ayık ol. Panik olmanın sırası değil. Sıran gelince saçma sapan bu nasıl şehir? Valla ben bilmiyorum bilmiyorum. Bugünlerde all I do is money wall. Money wall. Covid değil, sesim bas bariton. <laughs> Kıyak yani, kumda da böyle kendine has bir humor anlayışı varmış. Sevmesen de dinliyordur manitan. Kesin dinliyordur, ben de söylüyorum. Kaç argüman kazandım bugün taşaklarım yirmi ton. Evet, Lizzie'nin bir kez daha haklı çıktığını görüyoruz. Önden maymuna benziyorum. Profilim Al Pacino. Güzel. Kokun der gibi sanki bu filmde olur mutlu son. Karolina ama bonita mamacita. Zalaya, Zalaya nasıl okunuyorsa bu ne demekmiş merak ettim. Zalaya yazdığın zaman tuzla çıkıyor arkadaşlar Google'a. Ne alaka? Maalesef ki hiçbir şey çıkmadı. Bilen varsa bu nedir? Yazsın arkadaşlar. Diamond Aquafino. Tavrım pro bono. Tek önemli şey amigos. Arkadaşlar diyor yani. Evet, bu dünyadaki en önemli şeylerden biri de arkadaşlarımız, arkadaşlıklarımızdır arkadaşlar.
Kişiye kişi gerek, o ki kişiliği şahane.
Pro bono neymiş? Latince'de toplumun iyiliği için manasına gelmektedir diyor. Bunu da belirtmiş olalım. Fazla uzatmadan ilk gördüğüm şeyi söylüyorum. Tüm dünyada ışıklar söner sen sen olunca konu. O kıyakmış. Tüm dünyada ışıklar söner sen sen olunca konu. En sevdiğim bar net bu oldu. Sizin en sevdiğiniz bar hangisi mutlaka belirtin arkadaşlar. Helal olsun diyorum. Zaten ben de bilmiyorum, sevmezdim onu deyip noktalıyoruz ve devam ediyoruz.
Oh, oh, bırakmadım ki bir an. Oh, oh, seni sevmek çok zor inan. Yeah, hadi dön şu sigarayı. Kız yine istasyon. Small shot, lonely hombre. One
Evet, yer yer böyle Tarantino vari bir havada görmüyor değiliz. Ama her türlü zaten kıyak olmuş. Bu arada tam da yerinde durdurmuşum. Gelini görüyoruz. Süper olmuş ya şarkı. Tebrik ediyorum. Gerçekten helal.
pussy no stress. Az kavga bol seks. Mangalda biftek. Hepiniz ben tek. Aşkımız bir foyattı. Beklemekten bunaldım. Güzel günler hayal ettim. Üstümde vintage Benetton. Varlığım bir yer etmiş. Yokluğun çok yabancı. Sokaklar su altında kalmış sana turladım. Bir mesaj yazdım atıncaya kadar midem bulandı. Ey Karolina.
Evet, orada beklemekten bunaldım dedi sanki. Hangimiz beklemekten bunalmadık ki, gerçekten mahvolduk ya. Hemen bakalım. Small circle only hombres. Yani hombre benim burada anladığım erkekler miydi hombre, neydi? Adamlar mıydı? Öyle bir şey olması lazım. Evet, erkeklerin anlamına geliyor. Çünkü uomo İtalyancası, İspanyolcası da hombre olması lazım ama sabah yıldızı anlamına geldiğini de yazmış birisi burada. Kadınlar için de kullanılabilir demiş bir tanesi. Allah Allah. One pussy no stress. Az kavga bol seks. Kimin eline geçmiş diyorum. Mangalda biftek. Hepiniz ben tek. Aşkımız bir fay attı. Beklemekten bunaldım. Güzel günler hayal ettim. Üstümde vintage Benetton. Ya da Benetton. Benetton. Varlığın bir yer etmiş. Yokluğun çok yabancı. Sokaklar su altında kalmış. Senle turladığımız. Bir mesaj yazdım atıncaya kadar midem bulandı. Üf, güzel. Gayet bomba şarkı diyorum. Çok kıyak olmuş.
Oh, oh, bırakmadım ki bir an. Oh, oh, seni sevmek çok zor inan. Yeah. Hadi dön şu sigarayı. Kız yine istasyon ettim bak.
Helal olsun diyorum. Seni sevmek çok zor inan diyor ama yani aşk zaten zor arkadaşlar. Aşk zor deyip artık bu hemen Chef B'nin Havvi ile yaptığı Nightlife şarkısına geçelim. Acayip merak ediyorum. Biliyorsunuz Chef B benim son dönemdeki favori M C'lerimden biri. Hatta en favorisi olabilir. Devam edelim.
Mag sein, dass du weißt, wer du bist, doch ich weiß,
Üf, daha bu ses zaten başlar başlamaz aldı bizi bitirdi yani şarkıyı. Kim ne yapmış hemen durdurmuş yani bakalım. Produced by Fuego Beats. Evet, Fuego Beats yapıyor sanki genelde Chef B'nin beatlerini. Record A yedi Broke and Blessed Studio. Mix Chef B, Mastering R C dört Cat tabii. Edit Color Tarık Ayna Göz, Cover Art Tarık Ayna Göz. Helal olsun, devam edelim.
wie du wirklich tickst. Ich weiß, dass du einsamer bist, aber ich bin die, die all die Namen mit sich reinfrisst. Yarım saattir bekliyorum, telefonunu arıyorum. Şimdi çıkmasan kafayı yiyeceğim. Bana bir kere yesen ne olur melek. Bana bir şey söyle, bunlar neye gerek? Liebe mag auf den ersten Blick schwach machen, doch ich bleibe lieber.
Neler oluyor ya? Yalnız şunu fark ettim. Almanca'ya geçince ayrı bir kopuyor. Helal olsun, belki de ana dili Almancadır bilmiyorum ama gayet bomba, hemen like'ımı da yapıştırıyorum. Süper başladı şarkı, öyle söyleyeyim.
Lieber auf dem Boden der Tatsachen. Nichts ist einfach, ich geh meinen Weg weiter. Ich vergesse mit Schmerz mit dir dreifach. Deine Liebe sagt nichts über dich aus. Innerlich kannst du dir selbst nicht mehr vertrauen. Hast mir meine Seele geraubt, Loyalität missbraucht. Du bist der Grund für all die Schmerzen in meinem Bauch. Hab gehofft, dass du realisierst, was du getan hast, damit ich dir nicht sage, wie sehr du alles verkackst. Von mir hast du angeblich nichts zu verbergen. Dann sag mir, warum müssen Engel immer sterben?
Evet, yine farklı bir işte karşımızda bence Chef Bi. Çok kıyak olmuş. Chef Bi albümünden bu da gayet bomba bir şarkı olarak karşımıza çıkınca bize ne ima etmektedir? Tabii ki de zımba bir albüm geliyor olabilir arkadaşlar. Ayık olun.
Bist wieder Weißwein in mein Nightlife. So komm mir nicht weit, weit, es tut mir nicht leid. Kafamı hep yorsan da yanında kalacağım, zorlanma. Alacağım ruhunu yanıma, taşı aşkımıza. Ardından giderim, benimle oynama. Sakın sakın oynama, sakın sakın oynama.
Bana son kez dedim bye bye, gitme nine nine. Kaldım sevgine harman, takvim prime time. Telefon çalıyor blink blink, party late night. Sen ne
Aldım sevgine harmanla. <laughs> Bakarız, sözlere de bakacağız, merak etmeyin ama önceki şarkıyı da hiç durdurmak istemedim. Bunu da durdurmak istemiyorum ama telifi yapıştırıyorlar biliyorsunuz arkadaşlar, mecbur.
karışık viskim, kafam hep fly. Bütün şehir gece sessiz izliyorlar bizi, bizim gibi olmak istiyorlar. Gibi en komiği yoldan çıkıyorlar. Tüm günahlarımız ortak baby, yorma beni çünkü ettik senle çok kez kavga ve daha küfürler ve bardaklar havada, bak gördük aramıza binlerce duvar ama verdik birbirimize çok zarar ve bizden de hızlı çıktı şu zaman. Kilometrelerce mesafe olay, farklı insanlar farklı.
Üf, bizden de hızlı çıktı şu zaman. Kıyak yani, herkes biz hızlıyız, biz hızlıyız. Bizden hızlısı mezarda ayağı yaparken Chef Bi burada başka yerden yaklaşmış mevzuya, çok basit bir mevzu ama kıyak olmuş bence. Bana son kez dedim bye bye, gitme nine nine. Kaldım sevgine armağan, takvim prime time. Telefon çalıyor blink blink, party late night, senle karışık viskim, kafam hep fly. Üf, güzel. Bütün şehir gece sessiz izliyorlar bizi. Bizim gibi olmak istiyorlar gibi en komiği yoldan çıkıyorlar. Tüm günahlarımız ortak. Babe yorma beni çünkü ettik seninle çok kez kavga veda. Evet, kavga ve veda arasında virgül koymamış. Ses benzerliğinden ötürü kavga veda. Küfürler ve bardaklar havada. Bak ördük aramıza binlerce duvar ama verdik birbirimize çok zarar. Evet, bak ördük aramıza binlerce duvar ama verdik birbirimize çok zarar. Yani bir Trump değilsen, bir Meksika duvarı örmediysen arana zarar verirsin tabi. Ve bizden de hızlı çıktı şu zaman. Kilometrelerce mesafe olay, farklı insanlar, farklı odalar. Ettim senin için her gece bir dua. Şimdilerde kaldığı yerden devam. Devam ki.
Ettim senin için her gece bir dua. Şimdilerde kaldı yerden devam. Stres, bad trip ve overdose. Yattık kalktık artık aklım yok dedim. Çok tıkandım daldım çıkış yok. Kaldır at sorunlarımı devam edip önüme bakmam gerekti. Felaketin ortasından kaçıp da firar edip ah tekrardan döndüm ben.
Du bist wieder Weißwein.
Abi Chef Bi gerçekten acayip bir adam ya. Yani arada böyle sürprizler oluyor şarkıda. Hiç beklemediğin yerden vuruyor seni. Çok kıyak olmuş şarkı ya. Ben acayip sevdim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin ve favori barınızı da yazın. Ha Türkçe ha Almanca. Belki Almanca biliyorsunuzdur. Almancasını yazın. Fark etmez arkadaşlar. Çok kıyak. Hemen sözlere bakıp sonrasında devam edelim. Stress, battery ve overdose. Yattık kalktık artık vaktim yok dedim. Çok tıkandım daldım çıkış yok. Kaldıraç sorunlarımı devam edip önüme bakmam gerekli felaketin ortasından kaçıp da firar edip ah tekrardan döndüm ben.
Gayet iyi. Chef Bi yazıyor arkadaşlar. Gerçekten kalemi kuvvetli M C'lerden biri bence. Siz ne düşünüyorsunuz orasını bilemem. Evet, daha fazla uzatmanın alemi yok. Video bitti. Yani sonuna geldik. Ben gayet sevdim. Umarım Havvi'yi daha çok duyarız. Belki de duyacağız, bilemiyorum. Yani benim şarkı hakkındaki görüşüm bu arkadaşlar. İki şarkı hakkındaki görüşüm bu. Siz de yorumlarda belirtin fikirlerinizi. Sevdiğiniz barları mutlaka ve mutlaka ve mutlaka yazın. Ve eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olup bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.